Bu kurabiyeyi sakın yeme. Çünkü bir taneyle kalamayacaksın. Margarin veya tereyağı, pudra şekeri, sıvı yağ, nişasta, kabartma tozu ve vanilyayı yoğurma kabına alın. Güzelce karıştırdıktan sonra kontrollü şekilde unu ekleyerek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edin. Hamurun yarısını ayırıp kakaoyu ekleyin ve tekrar yoğurun. Bu sırada dilerseniz diğer hamura damla çikolata ve fındık da ekleyebilirsiniz. İki farklı renkli hamuru yan yana getirerek dilerseniz dondurma kaşığıyla, dilerseniz elinizle şekil verip tepsiye dizin. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirin. Üstü hafif pembeleşince fırından çıkarın. Soğuyan kurabiyelerin üzerine çikolata eritip fındık serpebilirsiniz. Görüntüsüyle göz kamaştıran, lezzetiyle mest eden bu kurabiye tarifini mutlaka deneyin. Beğendiyseniz kaydetmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Daha fazla tarif için Ayrella Lezzet kanalını takip edin. Videonun detaylı yapılışını izlemek için YouTube'da Ayrella Lezzet kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.